Merhaba arkadaşlar, bugün bugün bunlarla bir evet bugün hangi deney yapıyoruz?
Tepkimeye sokacağız. <laughs> Bunları tepkimeye sokacağız anneciğim.
Hangi deney yapıyoruz diyorum.
Reaksiyon deneyi.
Evet.
Bunlar ne Demir? O ne? Karbonat.
Galiba biz geçen yeşil yapmaya çalışıyorduk. O da yeşil.
Evet annem. Şimdi sitrik asit bu da. Kimya deney setimizden yine bir deneyimizi yapacağız. Şimdi Demir'im önce sitrik asidi birazcık boşaltalım. Tamam mı? Önce sitrik asitimizi koyduk. Yarısını. Sonra karbonatımızı koyacağız. Buna da önce karbonat, sonra sitrik asidimizi, sonra da sitrik asidimizi koyacağız. Ama döküldü hepsi Demir'im. Neyse bakalım. Şimdi gel birlikte su koyalım, tamam mı? Şimdi gaz çıkışı olacak, onu izleyeceğiz, tamam mı Demir'im? Tepkimeye girecekler. Bak bir gaz çıkışı oldu. Bundaysa daha yavaş oldu. Sebebi? Aha. Tamam. Bunu bir daha dökelim istersen. Hı. Bunda daha hızlı olmasının sebebi ne Demir'im? Bunda niye daha hızlı oldu?
Neden?
Çünkü öncesinde koyduğumuz sitrik asitle karbonat, karbonat daha hızlı tepkimeye girmiş oldu değil mi Demir'im? Gazlı içeceklerimiz var ya, kola içiyoruz mesela değil mi? Ama sana yasak değil mi kola? Sen sevmiyorsun değil mi kolayı Demir'im? Çünkü zararlı, gördüğümüz gibi böyle bir gaz çıkışı da bizim midemizde gerçekleşiyor. Görüşürüz diyelim arkadaşlara. Demir'im, görüşürüz diyelim.
Evet.
Görüşürüz.